Geçen hafta yayınladım bir yayın var. Harvard Üniversitesi bir yayın yaptı. Diyor ki biz diyor inceledik diyor. Tereyağı kalp damar dostu değil diyor. Tereyağını tüketmeyin kalp damar sağlığı için. Peki ne tüketelim? Bakın ne diyor. Tereyağı yerine kalp damar dostu olan soya yağı tüketin, kanola yağı tüketin, zeytinyağı tüketin. Bakın çok önemli bir şey söyleyeceğim size.
Soya,
Soya, kanola, zeytinyağı tüketin diyor. Size bir sahte bilgiyi öğretmek isteyen sahte bilimciler mutlaka içine bir yerlere, özellikle sonuna doğru bilgiyi koyarlar. Siz içgüdüsel olarak okuduğunuz bilgiyi doğru bilgiyle tamamlayınca demek ki bunların hepsi doğru diye düşünürsünüz. Harvard'ın yaptığı bu çalışmada doğru olan tek şey zeytinyağı tüketin demesi, onu da en sonda söylüyor.
zeytinyağı,
Tereyağı yerine ilk başta ne tavsiye ediyor?
soya, kanola.
Soya yağı ve kanola yağı tavsiye ediyor. Arkadaşlar soya da kanola da G D O'lu bitkidir. Bu bir. Dünyada G D O'lu olmayan soya ve kanola tarımı kalmamıştır. Bu iki. Üç. Soya ve kanola yağlarının ikisi de rafine yağlardır. İnsan sağlığı için en zararlı yağlardır. Aynı şey ayçiçek yağı için de geçerlidir. Bizim kocaman Harvard bize diyor ki tereyağı yemeyin, onun yerine soya yağı yiyin, kanola yağı yiyin. Biz de bunu yiyoruz, öyle mi? Biz de o kadar salağız.